Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. <laughs> Ben yollardayım, doktora gidiyorum. Bugün check-up'ım var. Böyle 3 senede 5 senede bir böyle büyük check-up yapılıyor ya, işte kan tahlilleri, kalp, bilmem ne, ultraşal. Onları yaptıracağım. Ama bugün öyle bir yoldayım ki hani böyle bir gününüz olur veya günümüz olur. Trafikte böyle hep gıcık gıcık insanlar <laughs> çıkar insanın karşısına. Kardeşim sinyalini versene. Kör müsün? Sağına baksana. Ya bu nasıl fren yapmaktır? <laughs> Hani böyle olur ya, aynen öyle başladım ya. Allah'ım ya Rabbim diyorum. Nasıl bir güne başlangıç? Belki 5 kere, 5 kere kızdım. 600 metrelik yolda. Ha, bir de ben şunu çok söylerim. Sen ehliyetini Lidl'den mi aldın? Aldı'dan mı aldın? <laughs> Biliyorum sizde var mıdır veya hay sana ehliyet veren de falan. Neyse geldim şimdi. Nereden çıktı karşıma bakar mısınız? Kız sen çalışıyor mu geziyor mu?
Ben gezmeye çıktım.
<laughs> Hadi be hava mı alayım dedin. Hadi yürü, kan alınacak kan.
Telefon çalacaktım, anahtar olmuyor.
Oh. <laughs> Kanımı alacaksın, çabuk ol. Doktor hanım hazırlanıyor.
Evet, bunu boğazımıza bağlıyoruz.
<laughs> Ha? Ha.
Sonra buradan sıkıştırıyoruz böyle sonuna kadar.
Tabii canım. Geçen videomda Eda'yı sormuşlar. Eda doktorda mı çalışıyor? Herhalde doktorda çalışıyor işte. Görünmüyor mu doktorda çalışıyor? Bir de sen daha çok labor yapıyorsun kan.
İşte iyi ki de buradaki doktorla çalışıyor.
He.
Haftanın 3 günü buraya geliyorsun.
Evet.
Böyle
<laughs> Haftanın 3 günü. Hadi.
Ne taraftan alıyorsun? Bu taraftan mı?
Aa bak Eda aç bir aç.
He.
Aç şurayı.
Aç şurayı.
Sen benim damarları...
Onu da mı ben yapayım?
Bak burada damarım biraz görünmüyor ama şu sağ taraf var ya.
He.
Kennst du's?
Aa, burası güzelmiş.
Bak şöyle bir göstereyim.
Oo, bomba gibi.
Bayılıyorlar benim bu damarlara.
Hepsi böyle olsa keşke.
Hepsi böyle olsa değil mi? Benim annemkini bir Eda alabiliyordu değil mi bir doktorda?
Oo.
Yazık.
<laughs>
Diyordu ki ben Eda varken götürün beni doktora, yazık. Delik deşik ediyorlardı ama damarını yazık. Kadını bulamıyorlardı. Neyse hadi bakalım. Ay Eda senin olduğun iyi oldu bak. Bu ne lan? <laughs>
Maşallah, maşallah. Bu ne böyle?
Eda bu ne hakikaten ya? Özel yapıyorum böyle sana.
<laughs> Şuna bakar mısınız?
Ay ben bakmayacağım ama.
Ne olur gören var mı bunu?
Evet benim böyle işte damarlarım.
Maşallah, maşallah. Dikkat, geçti.
Hiç hissetmedim. Bu kız böyle ay, nazar değecek.
Maşallah.
Cidden diyorum bak. Çok güzel kan alması var Eda'nın. Bu Eda'nın da böyle olacağı hiç aklıma gelmezdi çocukken. Çok deliydi.
Ya.
Bu böyle kan alacak. Doktor da çalışacak. Dedim bu kızdan ne olur acaba?
Ya.
<laughs> Derken böyle oldu kızım bakın.
Dur dur, ben de ameliyathane açacağım. Ondan sonra başlayacağız. Estetik falan.
Estetik ben diyecektim. <laughs> Estetik yapalım. Norma'ya uğradım. Evet Norma'dayım. Ama şey aldım, semil falan aldım. Cihan evde bugün. Taze breze aldım. Yani süt lazım. Yani böyle birkaç eksik alıp çıkacağım. <laughs> Aslında uğramayacaktım bir yere ama işte Cihan falan evde olunca böyle taze yesinler her şey diye çocuklar. Brezeleri falan. Ondan sonra böyle işte bir de tabii gelince bakınılıyor. Alışverişlerim zebze.
Sebze, sebze. Bu da yine sebze. Bu tereyağlı olanı. Brezeler taze. Burada da. Biz bunlara Laugenstangen diyoruz. Burada Bayern'da. Burada bir tane croissant. Robert'a kırmızı biber, domates, creme fraiche. Creme fraiche'in böyle baharatlısını aldım bu defa. Bu şeylerin sebzenin içine koymak için. Ve 3 tane sütümüz var. Ve Müller'e uğradım hemen. Yanında Müller var. Şeyim kalmamış. Bu hurma şurubu. Ben tatlandırmak için genelde artık bunu kullanıyorum. Böyle ne bileyim tahinin içine bile karmak için. Müslilerime, yoğurtlarıma, her şeyime bunu kullanıyorum. Ve bu geli aldım. Bakın normalde fiyatı 1.55. 78 cent düştü. %50, 78 cent yani. Robert'a dedim evde bulunsun. Lazım olunca kullanır. Zaten haftada bir kere gel kullanıyor adamcağız. Az kalsın unutuyordum. Bakın çiçek de aldım kendime. 3.99. Bunun pembe renklisi de olan vardı. Bu Arterium Root'muş. Bunu şimdi böyle camın önüne koyacağım. Çok hoşuma gitti. Bu ara ben böyle çiçeklere merak sardım da ama bir doğru dürüst yaşatamıyorum. Ama bakın buradaki çiçeklerim yaşıyor. Gayet güzel yaşıyor. Bakın şu ağaç, bu. Bu ben Türkiye'den geldiğimde neredeyse öldüydü. Ben bunu biraz şimdi toprağını çoğalttım falan. İnşallah bu da dirilecek. Buna şimdi bir şey getireyim böyle. Çiçek koyacak işte. Ne diyorlar? Öyle şey. Blumentopf Almancası. <laughs> Çiçek saksısı işte. Şimdi laptopun başına oturdum. Videom geldi bugün sabah. Onu açtım. Yorumlara bir bakayım dedim. Şimdi bakın doktoruma gittim geldim. Alışverişimi yaptım. Eve geldim. Evimi topladım. Hemen birkaç bir şey atıştırdım. Aslında benim şimdi devam yemek yapmam lazım. Çünkü Miley okuldan gelecek. Yemek yiyecek. Tabii ki çocuk yemek hazır olması lazım. Videolarda yani baktım böyle de daha o Lütfü'nün evine gittiğimiz video vardı ya, bütün gün misafirlikte başlık olan videom. Daha onun altındaki yorumlara bile cevap veremedim arkadaşlar. Şimdi bu durum beni üzüyor. Şimdi ben bunu burada laf olsun diye söylemiyorum. Cidden ben bu duruma üzülüyorum. Sizlere cevap yazamadığım için. Çoğu zaman beğeniyorum yorumlarınızı ama bazen de sorular geliyor. Sormak istediğiniz şeyler var, cevap yazmam gereken şeyler var. Bunlara yetişemiyorum. Instagram'dan şu var. Instagram'dan DM'den hemen böyle akşam oturduğum zaman yazıyorum veya gündüz baktığım zaman Instagram'a hikaye attığım zaman yazıyorum. Ama YouTube daha bir farklı bir şey arkadaşlar. Dün hatta burada otururken böyle bir konuşmamız oldu. Çocuklar vardı. Hani telefonda Bildschirmzeit, hani telefonda kaç saat telefonda vakit geçirdiğini Instagram olsun, YouTube olsun, ne bileyim WhatsApp'te olsun böyle benim telefonda gösteriyor şu kadar saat diye. Arkadaşlar bak, ister inanın ister inanmayın. Günümün tam 5 saati Instagram'da geçmiş. 5 saati.
Neden o kadar çok geçiyor? Çünkü şeylere cevap veriyorum. Mesajlara, özelden gelen mesajlara cevap veriyorum. Sadece bir hikaye yüklemekle Instagram'da veya öyle hemen birkaç gezinmekle 5 saat yapılmaz arkadaşlar. Mesaj geliyor, ona cevap ver. O tekrar cevap veriyor, onun cevabını veriyorum. Link istiyorlar, linkini atıyorum. Şu ürünü nerede bulabilirim diyorlar, onun cevabını yazıyorum. Abla şunu nasıl yapabilirim diyorlar, onun cevabını veriyorum. Yani 5 saatim orada geçmiş. 3 saatim YouTube'da geçmiş arkadaşlar, 8 saat yapıyor. Tamam, YouTube'da hadi neyse dizi de bakıyorum. Çünkü telefona artık alıştım, böyle şeye koyuyorum. Yemek yaparken falan oradan dizime bakıyorum yanı sıra. Yani demek istediğim şu ki bana diyorlar ki ay ne kadar çok zaman geçiriyorsun sen telefonda, ay bu da olur mu, ne yapıyorsun sen? Ama benim istediğim şu, madem ben bu işi yapıyorum, sizlere böyle cevap vermek, sizlere değerli olduğunuzu göstermek için cevap vermek, sizlere bir şey gösteriyorsam o gösterdiğim şeyin de linkini vermek veya nerede olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Sadece bir video çekip de hay hay hu yapmak istemiyorum. Ama işte görüyorsunuz YouTube'da yetişemiyorum arkadaşlar. İki tarafa da yetişemiyorum. Şimdi aynısını bir de ben YouTube'a aktarmaya kalksam benim o zaman diyorum ki 10 saatim sadece YouTube'da, Instagram'da geçecek. Benim başka yapacak işim yok mu? Tabii ki var başka yapacak işim. Ben sonuçta bir anneyim arkadaşlar. Yani sizin görmediğiniz, videoda görmediğiniz o kadar şeyler var ki arka planda yaptığım. Haftada bir kere yardımcı geliyor evime. Evet, bunu biliyorsunuz hepiniz artık. Ama haftada bir kere geliyor, siliyor, süpürüyor, gidiyor arkadaşlar. Geri günleri ben kendim yapıyorum. Derler ya aman bir yemek yaptım, bir bulaşık yıkadın. Senin de işin bu mu bütün gün? Değil işte. Bunu biz biliyoruz. Miley bana dün ne diyor biliyor musun? Miley bile diyor ki aman bir saatte yemeğini bulaşığını yapıyorsun işte, evin işini diyor. Dedim ki kızım sen evlen. Hatta Hakan'da İlkay vardı. Onlara dedim ki bu lafını burada söylediğini unutmayın. 2 gün sonra evlensin, kendi evi çoluğu çocuğu olsun. Başlayacak o, ha işim çok bitmiyor da işte yapamıyorum da. O zaman diyeceğiz ki ona biz, Allah'ım ömür verirse görürsem inşallah göstersin. Hani kızım bir saatte oluyordu, sen annene öyle diyordun. Yani size şurada burada aslında anlatmak istediğim arkadaşlar, üzülüyorum. Yani videoları atıyorum, cevap yazamıyorum, istediğiniz şeyleri bazen cevaplayamıyorum, sonradan görüyorum, geç görüyorum. Göremediğim mesajlar oluyor, arada kayan giden mesajlar oluyor. Yani bu durum beni şahsen çok üzüyor. Nasıl planlasam, ne yapsam acaba diye böyle bugün kafamın içinde böyle sorular var. Nasıl planlayabilirsin? Acaba bir plan mı yapsan? Acaba sadece bir saat oturup sadece YouTube yapsan? Veya bir saat oturup sadece Instagram mı yapsan? O zaman acil mesajlar geliyor. Mesela biri acil Instagram yazıyor. Abla acil işte şunun bana cevabını verir misin? O zaman onu göremeyeceğim. Çünkü o bir saati planladım. Öbür saatte bakmayacağım ya artık Instagram'a. O zaman o kişi mağdur kalacak. Yani sizin anlayacağınız kafam bugün allak bullak. Her zaman için yaptığım işi yürekten yapıyorum, severek yapıyorum, candan yapıyorum. Takipçilerim, sizler her zaman için benim için bir aile oldunuz. Bana gelen o güzel yorumlarınız, bana desteğiniz benim için cidden yani çok değerli. Öyle he tabii ki olacak. YouTube yapanı hep destekliyorlar, şunu yapıyorlar diye bir şey yok arkadaşlar. Aksini de görüyoruz, olmayanları da görüyoruz veya Daha çok olanları da görüyoruz. Kanalı daha çabuk büyüyenleri görüyoruz. Biliyorsunuz ben buna artık kesinlikle takılmıyorum. Çünkü öyle büyüyenler zaten daha farklı şekilde büyüyorlar. Ben öyle büyümek istemiyorum. Benim yaşamım farklı, benim hayatım farklı, benim yaşım farklı ve ben neysem onu olmak istiyorum. Yani tek videomda masam değişsin, şuram değişsin diye yapmıyorum. Bunu artık benim takipçilerim biliyor. Yeni gelenler de artık inşallah benim video stilimi anlayacaklar. Bir de şu var, hani bazılarını böyle 2 milyonluk, 3 milyonluk Instagram'da bile 2 milyonluk, 3 milyonluk kanallar var. O kişinin reklamını yapıyor. Benim öyle kişiler yok hayatımda. 2 milyonluk, 3 milyonluk abonesi olup da benim kanalımın reklamını yapacak insanlar yok. Zaten ben kimseye reklam da vermem arkadaşlar. Ne gereği var ben reklam vereyim ki? Kimsenin de paralı burada reklamını da yapmıyorum. Bunu da biliyorsunuz, hiç para alıp da öyle bir kanalı tanıtayım. Zaten yapmak istemiyorum çünkü öyle başladığım anda benim kanalım da reklama dönüşür. Ben de böyle bir kanal istemediğim için yapmıyorum. Bazen sorulara veya bana gelen mesajlara böyle toplu cevap yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu mesela bana bu soru veya bu mesaj çok geldi. Abla blenderını tencerelerine dikkat et, kullanma, tencerelerini çiziyorsun bıçağıyla diye. Bakın arkadaşlar, benim blenderım, birkaç kişiye yazdım gerçi ama bakın bıçağı bunun içinde saklı böyle. Bu blender 20 yılı geçkin artık, görüyorsunuz, fazla yeni bir şey değil. Bana bunu Elmas ablam hediye almıştı sağ olsun. Ben bu blenderi böyle koyduğum zaman buradan böyle görünmüyor ama bıçağı kesinlikle, bakın bıçak burada bile görünmüyor yani kesinlikle tencereye değmiyor bu bıçak. Yani böyle yapsam da böyle yapsam da böyle yapsam da tencereye değmiyor. Yani bu yönden içiniz rahat olsun. Ben biliyorum siz iyilik amacıyla yazıyorsunuz bunları. Ben de zaten kabul ediyorum, seviniyorum yazdığınız zaman. Benim de bilmediğim şeyler var. Ama bakın bıçak ne kadar içeride. Yani hiçbir zaman bunun tencereyle teması yok. Ay, elimi keseceğim şimdi. Aman dur. Büyük bir paketim gelmiştir. O kadar ağır ki. Şöyle bir çekeyim. Size bu paketin içeriğini gösteririm arkadaşlar. Kargo. Kiram. Bu sana yiyecek bir şey değil aşkım. Bu bana, bize. Ben bugün gözlerime sürme çektim. Böyle eyeliner yaptım. Bir acayip duruyor. Kapkara duruyor gözlerim. Kamerayı şöyle yapalım. Bakın. Neler çıkacak içinden şimdik. Bu ürünler arkadaşlar hepsi Türk malı. Kira. Sen Türk malı değilsin. Sen şöyle bir çekilir misin? Yerli üretim. Türk malı arkadaşlar. Sayfalarını ben size yorumlarda etiket yapacağım. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Kurutulmuş portakal, elma, limon, kaki, kurutulmuş karpuz arkadaşlar. Kurutulmuş nar var arkadaşlar. Burada tarhana. Bakın tarhanaları bile var. İncir reçeli, yeşil incir reçeli arkadaşlar. Acı biber salçası arkadaşlar. Ev yapımı acı biber salçası. Çilek reçeli, patlıcan reçeli, patlıcan reçeli deneyeceğim. Bu kuşburnu reçeli, kuşburnu. Bu Tahin. Tahini ben çok seviyorum pekmezle. Çörek otu yağı. Çörek otu yağının şeyini, kapsüllerini yani haplarını da içiyordum. Bu yağ anneme de kullandırıyorum. Bu çok önemli. Dut şurubu arkadaşlar. Salça, domates salçası. Zeytinyağımız. Bu da bu kar topu şeyinin nektarının şeyi sirkesi arkadaşlar. Bakın bunu ilk defa kullanacağım. Bu da enginar sirkesi arkadaşlar. Enginar sirkesi hiç duymamıştım. İncir reçeli. Allah bilir bunun tadı nasıl güzeldir. Çok severim inciri böyle şeyle, cevizle. Bu da nar reçeli. Bu da karadut şurubu gibi bir şey arkadaşlar. Bunu zannedersem suyla sulandırıp içilecek. Maulbeer Melasse yazıyor üzerinde. Bu bio normal üzüm sirkesi. Bu da bio elma sirkesi arkadaşlar. Bio el yapımı. Yani gördünüz mü? Hepsi doğal ürünler böyle. Bu da tuz. Bakın. Görüyor musunuz böyle? Bunlar benim ürünlerim arkadaşlar. Böylece size gösterdim. Hepsi doğal, sertifikalı. Şimdi tabii ki bunları ben deneyeceğim böyle. Daha denenmedi görüyorsunuz. Ve denedikçe de siz benim videolarımda göreceksiniz. Destek olmak da çok önemli. Orada emek veren insanlar var. Türkiye'de bunları el yapımı, bunlarla uğraşan, bunları üreten, bunları yani eken, biçen insanlar var. Buraya geliyor. Buradaki insanlar bunların satışını yapıyor. Ben gönül rahatlığı size buradan tavsiye ediyorum. Tabii tatlarını deneyeceğiz. Ama muhakkak bence iyidir yani. Türkiye'mizde üretilen, el üretimi olan şeyler devamlı güzeldir. Bugün yemek ne yapmaya karar verdim? Yemek değil, ekmek arası aslında. Ekmek arası yapmaya karar verdim. Fischstäbchen yapacağım. Bakın bu normal Fischstäbchen. Bu da Backfisch. Bunun üzeri hamurlu oluyor zannedersem, değil mi? Bu paneli oluyor, bu hamurlu oluyor. Bunları kızartacağım. Derin dondurucumdan da böyle semil çıkarttım. Onun arasına koysunlar, bir de remulade koysunlar, yesinler bugün. Yeter be! Nedir bu bizim yemek <laughs> derdimiz? Aslında şey yapayım diyordum, tavuk eti yapayım, yanına işte zepse falan yapayım diyordum ama yok, şurama bir ağrı girdi. Şey arkadaşlar bakın bu ağrılar falan stresten de geliyor. Cidden yani stresten dolayı. İnsan böyle strese girdikçe orasına burasına ağrı giriyor. Şimdi ben doktordan gelince böyle bugün rahatlamıştım. Robert'ın dediği gibi sen diyor doktora gittiğin zaman derdini anlatıp geldiğin zaman senin ağrın, sızın hiçbir şeyin kalmıyor diyor. Sen doktora gör yeter diyor. Onun hesabı aslında çok iyiydim ama tekrar böyle bir strese girdim işte onu aç, paket açacağım, şuna bakacağım, bunu yapacağım derken yani böyle cidden yani ben fark ediyorum bu ağrılarımız, hastalıklarımız çoğunluk stresle geliyor. Onun için cidden diyorum arkadaşlar hiçbir şey stres yapmayın. Siz bakmayın bana bugün böyle elim ayağıma dolaştı biraz sanki. Siz tabii kamera arkasında neler yaptığımı görmüyorsunuz. İşti güçtü falan derken.
Ama yapmayın, stres yapmayın. Her şeyin başı cidden stres. Annem hastalandığında doktor da öyle demişti. Yani bu hastalıkların çoğunluğu tabii yediğimizden, içtiğimizden, havadan, böyle şeylerden de genetik de oluyor. Ama çoğunluğu stresle kendimiz yapıyoruz. Onun için stres yok. Bitti. Bitti. Bugün günlerden perşembe. Bana bugün sanki böyle hafta sonuymuş gibi geliyor. Sanki böyle okullar tatilmiş gibi geliyor. Neyin nesiyse böyle bir şeyim karıştı. <laughs> Ne derler? Neyim karıştı derler ya? Bir şeyim karıştı derler ya işte. Öyle bir şey oldu. Yani aynen böyle. Şimdi kızartalım. Camın haline bakın. Sıçradı hep, sıçradı. Aman olsun ya. Silerim ne var aman. Üzerime de sıçradı ama. Ay. Üzerime sıçramasa iyiydi. Mayonezin yetmeyecek mi ne? Remulade. Remulade. Şöyle. Bugün sandviç günü. Heh. Bugün bir telefonla bir kamerayla, bir telefonla bir kamerayla çekim yapıyorum. Hafıza kartımı robot yine yukarı götürdü. Onun üzerinde video vardı. Bir tane mi hafıza kartı var diyeceksiniz. Hayır, birkaç tane var. Ama benim tembelliğim de biraz. Onun tembelliği. Öbürküleri indirmiyor aşağıya. Yukarıda. Miley'im de burada ders yapıyor. Miley, niye burada dersini yapıyorsun?
Ich fühle mich oben alleine.
Türkçe söyle bakayım.
Yukarıda ben yalnızım.
Yalnız hissediyorsun. Kendini yalnız hissediyorsun. Yukarıda odasında benim kızım kendini yalnız hissediyormuş. Onun için dersini burada yapıyor. Allah'ım tıkır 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 tıkır. Benim köpeğimin <laughs> şeyinde kurt var mı derler, ne derler ya. Oturduğu yerde oturamıyor. Oturamıyor. Evet. Benim kızım bugün gene güzel not getirdi. Aşkım benim. Akıllı kızım benim. Çalış çalış sen. Nerede çalışırsan çalış dersini. Tamam? İster burada çalış, ister yukarıda çalış. Ben yukarıda çalışsın diyorum. Hani kafası rahat olsun diye. Ama gerçi burada bizim evde öyle televizyon falan da çalışmıyor biliyorsunuz. Biz öyle televizyon açmıyoruz. Onun için yani burada rahat rahat çalışabilir. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Sen de konuşmuyorum. Allah dağınıklığıma bakın. Dağınıklığım görüldü yine, görüldü. Görüldü burada. Miley kitabı burada. Robot'un HG'li burada. Şeyler geldi burada. Bir kağıtlar matlar gelmiş burada. Allah. Neyse. Toplarız bir gün, toplarız. Problem değil. Hadi bakalım. Allah'ım zihin açıklığı versin kuzuma. Bugünkü makyajım da yani içler acısıydı. Cidden yani sürme mürme aktı. Action'dan aldığım sürmeyi de arkadaşlar nereye koydum ben onu? Şuralarda görünüyor mu? Max and Mo şu sürme. Bakın.
Sürme benlik değil. Eyeliner hele hiç benlik değil. Böyle gözlerim etrafı falan simsiyah oldu. Bir de böyle telefonla çekim yapmak hiç benim işim değil. Hep ters tarafa bakıyorum böyle. Kamera burada işte, buraya baksana. Burada burada. Gözüm buraya kayıyor ikide bir. Ama ne yapayım? <laughs> Şu acayip çok hoşuma gidiyor. Robot da bunu gördüğü zaman hep dalga geçiyor. Saçlarımın beyazlarını görüyor musunuz diplerini arkadaşlar şimdilik? Ya bakın ne kadar yaşlandım, yaşlandım. Evet. Şu serum var ya, Salty'den arkadaşlar. Bir mucize. Allah. Ben bunu çok seviyorum. Cildime çok çok iyi geliyor bu benim. Bir de böyle sürerken arada böyle gözüme gözüme de kaydırıyorum. Böyle şeylerde, böyle reklamlarda güzel yapıyorlar ya, böyle zzzz buraya akıtıyor, zzzz buraya, zzzz buraya, bir de böyle güzel güzel sürüyorlar. O kadarını beceremiyorum. Ne yapayım? Yarı gözüme ya da burnuma giderek böyle siliyorum. Sürüyorum. Siliyorum değil. Sürüyorum. Bir de şu var ya, şunu bir beceremedim böyle. Her gün şöyle 2 dakika ne var yapayım şöyle. Böyle güzel şey cildim şey olsun, gerilsin. <laughs> Bana bugün bir yorum vardı. Sen orana burana çok takıyorsun diye. Bugün basenlerini yarın başka yerine yaptırırsın diyor. Aslında şey iltifat olarak yazmış arkadaş ya. Yani şimdi kötü anlamasın burada da aslında her şeyin güzel. Aynur Hanım ne yapıyorsun falan diye ya. Yo aslında hiçbir yerimde estetik yok. Bak sadece bir gözlerimin kapakları. Evet, göz kapaklarıma gelince arkadaşlar buradan siz görebiliyor musunuz? Bakın. Şöyle onu da size detaylı şöyle bir göstereyim. Allah ne kadar detaylı görünüyor. Bakın. Buradaki biraz izler var daha. Geçer mi bunlar sizce? Geçecek mi? Herkesinki geçiyor. Benimki niye geçmiyor? Hep bana mı denk gelir böyle şeyler? Herkesinki geçer. Benimki geçmez. Bakın böyle aşağı aşağı yapayım. Aşağı aşağı yaparsan sarkar. Değil mi? Böyle yukarı yukarı yapmam lazım. Şöyle. Bir de benim bu elmacık kemiklerime geçen Instagram'da birisi yazmış. Hadi hadi yalan söyleme. Sen elmacık bu kemiklerine buralarına da bir şeyler yaptırmışsın diye. <laughs> Ay var ya, bazen o kadar gülesim geliyor ki yorumlar arkadaşlar. Hiçbir şey yaptırmadım. Rahmetli babaannem, rahmetli babaannemin. Ya hatta bir vlogumda resmini göstermiştim size arkadaşlar. Siyah böyle örtmeyle ama bu yanak, bu kemik, bu yanakçıklar var ya, aynı o benim. Aynı ona çekmişim. Babamın da böyle, halamın da rahmetlik böyleydi. Benim de böyle işte. Yani yanaklarımda falan bir şey yok. Bir de biraz sarkık olmasa daha güzel olacak şöyle. Şöyle bakın. Şimdi diyeceksiniz gene taktı. Yok be, takmadım. O kadar da değil yani, o kadar takındım yok. Bu gözlerim biraz yorgun gözüküyordu işte böyle sarkınca. Şimdi yaptırdım. Aa, yaptırınca daha mı iyi oldu şimdi diyeceksiniz. Bilmiyorum, iyi oldu ama işte bu izler biraz beni biraz rahatsız ediyor biraz. Ama neyse geçer ya. Üf, ne yapalım. O kadarcık da kusur olsun. Yine bak ters tarafa kaydım. <laughs> Neyse arkadaşlar çok uzattım ya. Üf, çene çalmaktan. Tamamdır, bitti.
Geri şöyle yapalım da bakın böyle daha genç durdum. <laughs> Vallahi beni böyle ilk videoda böyle düşünün. Benim kanalıma bakan ilk kişi bu videomda bakıyor. Beni böyle görüyor. Garanti der ki bu karı kaçık manyak. Kafada var bu karının ya. Bu ne yapıyor Allah'ın aşkına ya? Kameranın önünde ne yapıyor bu kadın derler. Derler ama neyse. Öbür videolarıma baktıkça da belki benim normal olduğumu o zaman da anlarlar yani sonuçta, değil mi? Anlarlar. Neyse. Benim takipçilerim beni biliyor artık. Yeni gelenler de öğrenir. Biraz espri, biraz mizah, biraz şaka, biraz gülelim. Eğlenelim, ağlayalım, gülelim. Ne derler, hüzünlenelim. Hayat bu işte. Hayat nasılsa öyle. Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız tabii ki sevinirim. Videoma bir beğeni, destek amaçlı. Her zaman yapıyorsunuz zaten ama ben yine de işte böyle çenem düşüyor, söylüyorum buradan. Ve kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.